Hocam.
Suyu bulandırabildim mi?
Bölgedeki
Bak kesinlikle Mustafa Bey.
temel tehdit İsrail'dir.
Buyurun hocam.
Tabii.
Çünkü devlet teröründen terör devletine evrildiler. Bölgenin temel tehdidi İsrail.
Evet.
Şimdi bunu bir yana bir veri olarak alalım, sonra devam edelim. İran'ın varlığı, Hizbullah'ın varlığı, Hamas'ın varlığı, istikrar arayan bir Türkiye için garipsenmesi gereken hadiseler.
Evet.
Mahmut Abbas'ın konuşacağız biliyorum ama dün yaptığı yorumlardan bir tanesi şuydu. Ben de ülkemde parlamento istiyorum dedi.
Hı hı.
Ben de iktidarın muhalefetin yan yana oturabildiği, kavga etmedikleri bir parlamento istiyorum dedi. Lübnan parlamentosu en son ne zaman toplandı? Lübnan Cumhurbaşkanı'nı en son ne zaman gördük? Yani zaten yok da 1,5 yıldan beri.
Yok.
Nerede başbakanı?
Yok.
Bakın ya burada bir komplo teorisi olarak söylemek istemiyorum. Ama bu düşman kardeşlerin varlığı maalesef bölgedeki ağır istikrarsızlık ortamını bizim gibi gerçekten refah arayan devletler için imkansız kılıyor.
Ve İsrail için de fırsat.
Niye İskender Hocam ben ateşkes öngörmüyorum dedi?
Tabii.
Evet.
Müsebbip Türkiye mi? Müsebbip Filistinli masum çocuklar mı?
Tabii.
Birilerinin bence şapkayı önüne koyması ya da işine gelip gelmediğini tartması lazım.
İşine gelmiyor.
Tabii.
Ben bu görüntülerin tabii ki Tel Aviv'deki bir masum için, bir sivil vicdan sahibi Musevi için de tehdit oluşturduğu kanaatindeyim. Hizbullah da bunu yaymak istiyor.
Evet.
Ama bu işin kuvveden fiile geçmediği müddetçe propaganda savaşlarından öteye de gidemeyeceğini düşünüyorum.
Şimdi hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.